Selamün aleyküm dostlar. Bu videomuzda CHP'nin HDP'ye yaranma çabasını ele alacağız. Videoya geçmeden önce daha fazla paylaşım için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız dostlar. CHP ve İyi Parti'nin başını çektiği altılı koalisyonun HDP ile yaptıkları ittifak flörtlerinin gölgesinde dikkat çeken bir çıkış geldi. Terör örgütü PKK'nın bölücü yayın organında açıklamalarda bulunan HDP'li Sezai Temelli, bu iktidarı devirdiğimiz gün bir son değil bir başlangıç olacak. Ondan sonraki sürecin inşasına HDP öncülük edecek. İttifaklar ile beraber hareket edeceğiz ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz günlerde Kandil'deki terörist elebaşları altılı koalisyondan umutlu olduklarını dile getirmişti. Ancak CHP'nin HDP ile yakın teması seçim süreci ile başlamadı. CHP birçok kez Türkiye karşıtlığını gizlemeyen parti HDP'nin yanında yer almaktan çekinmedi. 2023 seçimlerine sayılı bir zaman kaldı. CHP ve İyi Parti'nin başını çektiği, HDP'nin de gölge ortak olarak iştirak ettiği altılı koalisyonun adayı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. 1001 kaosun gölgesinde şartlı evet ile aday seçilen Kılıçdaroğlu'na ilk destek terörün siyasi ayağı HDP'den geldi. HDP'li ve CHP'li kurmaylar arasında ittifak flörtü hız kazandı. Taraflar birbirlerine arka çıkan açıklamalarını peş peşe sıraladı. Bu süreçte HDP ile iş tutarım ama aynı masaya oturmam tiyatrosu sahneleyen İyi Parti'de tüm dikkatleri üzerine topluyor. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Ümit Özlale, Kemal Kılıçdaroğlu'nun HDP'yi ziyaret etmesine destek vererek HDP'liler de bizim seçmenimiz, onlara da anlatacağız, onları da ikna etmeye çalışacağız. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak HDP ziyaret etmesi kadar normal bir şey yok ifadelerini kullandı. İyi Parti ve HDP ilişkisinin önümüzdeki dönemlerde çokça konuşulacağının altını çizen Özlale, bu duruma var olma hakkı ve siyaset yapma özgürlüğü üzerinden yaklaşılması gerektiğini söyledi. Meral Akşener'in yardımcısının sözlerinin alt metninde terörle iltisaklı HDP'yi meşrulaştırma girişimi de vardı.
Ümit Özlale, HDP'yi Türkiye'nin 3. büyük partisi olduğunu söyleyerek HDP 6 milyondan fazla oy aldı. Mecliste grubu var. Biz yasama faaliyetlerini HDP ile beraber yapıyoruz şeklinde konuştu. Yaşananlar kamuoyunda büyük tepkilere neden olurken Altılı Koalisyon'un ortaklarından Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan katıldığı canlı yayında ortaklarını aklama telaşına girdi. Terör örgütü PKK'nın siyasi kolu HDP'nin terör ile arasına mesafe koyduğunu öne süren Babacan, herhangi bir siyasi parti terörden yana olamaz. Terör kırmızı çizgimizdir ifadelerini kullandı. Babacan açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Millet İttifakı 6 partiden oluşuyor. Masanın altında 6 parti var diyerek söylüyorlar. HDP ayrı bir ittifak içerisinde şu an. Teknik olarak burada olması mümkün değil. Millet İttifakı'nın ortak adayına daha fazla parti destek versin istiyoruz. HDP bize destek verirse çok mutlu oluruz. Çalışmalarımızın içerisinde HDP yok. Her partiyle olduğu gibi HDP ile de bizim ayrı bir diyalogumuz var. Konuşa konuşa çözeceğiz bu meseleleri. Herhangi bir siyasi parti terörden yana olamaz. Terör kırmızı çizgimizdir. Meşru demokratik sistemle bu sorunları çözmek zorundayız. Herkes gelsin, HDP de gelsin, TBMM'de konuşsun istiyoruz. Son terör olaylarından bazılarında HDP terörle arasına mesafe koydu. Terör ve şiddet bizim kırmızı çizgimiz. PKK, Avrupa Birliği ve NATO tarafından resmen terör örgütü olarak kabul edilmiş bir örgüt. Sadece silah kullanarak terör örgütüyle mücadele edemezsiniz. Tüm bu gelişmelerin ışığında Altılı Koalisyon'un gölge ortağı HDP'den ittifakı resmiyete döken bir çıkış geldi. PKK'nın yayın organı Medya Haber'de yayınlanan Kürdistan Gündemi adlı bölücü programda konuşan HDPKK'lı Sezai Temelli, seçimler kesinlikle önemli. Her şeyden önce iktidarı hep birlikte devireceğiz. HDP ile Emek Özgürlük ile bu iktidara karşı var olan bütün ittifaklarla beraber devireceğiz ifadelerini kullandı. Sürece HDPKK'nın öncülük edeceğini dile getiren Temelli, bu iktidarı devirdiğimiz gün bir son değil bir başlangıç olacak. Ondan sonraki sürecin inşasına HDP öncülük edecek. İttifaklar ile beraber hareket edeceğiz dedi. Koalisyonun 7. ortağı Almanya'da PKK etkinliğine katıldı. Yaşananlar sıcaklığını korurken masanın 7. ortağı HDP'nin vekili Sezai Temelli, Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen PKK paçavraları ile donatılan ve terörist başı Abdullah Öcalan'a özgürlük naralarının atıldığı sözde Nevruz etkinliğine katıldı.
Temelli, zafer işareti yaparak geldiği kürsüde seçimde iktidarı göndereceklerini öne sürüp Öcalan'a selam gönderdi. PKK elebaşı Karasu'dan altılı masaya destek. Toplumda umut yarattılar, Erdoğan'ı devireceğiz. Terör örgütü PKK'nın elebaşlarından Mustafa Karasu yayınladığı video ile Kılıçdaroğlu'nu aday gösteren altılı koalisyona destek verdi. Depremin ardından altılı masanın gücünün daha da arttığını söyleyen elebaşı, Erdoğan'a en çok zararı biz verdik, biz karşı çıktık. Ne diyorlar? Son terörist kalıncaya kadar devam edeceğiz. Bunun durması ancak demokratik değişimle olur. Bu konuda HDP üzerine düşeni yapacak dedi. HDP, terör örgütü PKK'nın sözcülüğüne soyunan, bunu gizlemeyen, Türkiye aleyhine eylem ve açıklamalardan çekinmeyen bir parti. Uluslararası alanlarda Türkiye düşmanlığını dozunu da arttıran bir parti. HDP bu çizgisini inkar etmeyen ve bunu zaten kendisine görev edinmiş bir parti. Bu yüzden kendisine yönelik eleştirilere aldırış etmiyor, savunma ya da açıklama yapma gereği duymuyor. Ancak son yıllarda dikkat çeken bir konu var. HDP'yi neredeyse HDP'lilerden daha çok savunan bir CHP. HDP'nin terör örgütü PKK ile bağı ortada. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bu bağı açıklıyor. Kapatılma davası açıyor. Yani bir yandan da Türkiye'nin paralarının terör örgütüne aktarılmasını engel olmaya çalışıyor. Ancak karara itiraz eden bir isim var. O da Kemal Kılıçdaroğlu. HDP Millet İttifakı'na henüz adaylık konusunda çağrılar yaparken CHP'li isimler olayı bir adım öteye taşımış, bakanlık vaadinde bile bulunmuştu. HDP ağzıyla en fazla konuşan isimlerden biri de CHP'li Sezgin Tanrıkulu. Zaten Tanrıkulu, HDP eski eş genel başkanı Demirtaş'ı cezaevinde ziyaret de etmişti. Kılıçdaroğlu, Kobani eylemleri soruşturmasına ilişkin HDP eş genel başkanı Mithat Sancar'ı arayarak dayanışma mesajı da iletmişti. CHP'nin HDP savunuculuğunu üstlenmesi sadece oy kaygısından mıdır bilinmez. Ancak CHP'li bazı isimlerin HDP ile olan ideolojik bağı düşünüldüğünde bunun sadece bu kadarla kalmadığı görülüyor. CHP'nin daha tehlikeli olanı ilkelerinden vazgeçtiği ve kimlik değiştirdiğini düşünenler bile var. Zaten CHP içinde HDP eleştirisi yaptığında partiden uzaklaştırılanlar da buna en açık örnek. Sizlere elimizden geldiğince CHP ile HDP arasındaki ittifakı anlatmaya çalıştık. Bizlere destek vermek için videoyu beğenebilir, yorum atabilir ve dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, Allah'a emanet olun.